Arkadaşlar burası Diyarbakir Bit Pazarı. Batıkent Meydanı'nda kurmuşlar. Tüm milletimize duyurulur. Artık Batıkent Meydanı'nda pazar kuruluyor. Tüm Diyarbakır halkını buraya bekliyoruz. Bütün millet burada. Ne ararsanız ikinci el burada. Ne ararsanız burada. Artık pazarımıza bekliyoruz. Pazar açılmıştır. Devletimize, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Haftalardır soran arkadaşlar vardı. Pazar nerede, pazar nerede? Diyarbakir Bit Pazarı Batıkent Meydanı'nda kuruluyor. Başı var, sonu yok arkadaşlar pazarın.
Muhakkak işinize yarayan bir şeyler çıkar arkadaşlar.
beş milyonluk bana da ayet girin, beş milyonluk da ona.
Ne ararsanız var arkadaşlar.
Abi kulaklar on milyondur. Bluetooth'u var yirmi beş milyon lira.
Buyurun. Arkadaşlar YouTube kanalımdan takip edersiniz, abone olursunuz. Mevlüt Kurt olarak giriş yapacağım. Diyarbakır'ın tanıtımını yapacağım. Orada bana destek olursunuz. Ma hep millet kazansın. Biraz da biz kazanak.
beş milyon, beş milyon, beş milyon.
Sadece bir tıkla abone olacaksınız Mevlüt Kurt'a. Pazarımız burada bitiyor. Bayağı uzundur. Görün arkadaşlar. Batıkent Viyadüğü de karşıdadır. Seyrantepe. N C T'nin hemen arka tarafında başlıyor. Hemen N C T'nin arka tarafından başlıyor. Ta Batıkent'in köşesine kadar devam ediyor arkadaşlar. Hadi selametle, Allah'a emanet olun.